Evet, son olarak da Vefa semtinde Ebul Vefa Hazretlerini ziyaret etmeye geldim. İnşallah türbesi açıktır. Rivayet odur ki Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde buraya gelir. Ebul Vefa Hazretlerinin türbesini ziyaret etmek, Ebul Vefa Hazretlerinin evini ziyaret etmek ister. Kapısını çalar, talebe çıkar, buyurun sultanım der. Koca sultan yanında bir ordu değil, sadece lalasını almış ve gelmiş. Der ki Hazretler müsaitse elini öpmek isteriz. Gider içeriye söyler, Ebul Vefa Hazretleri der ki ona söyleyin müsait değilmiş der. Talebe şaşırır. Gider söyler müsait değilmiş efendim der. Fatih Sultan Mehmet şu cevapları söyler, der ki lala der, koca surları yıktık, aşılmaz yolları açtık ama şu kapıdan geçemedik. Allah'ın izniyle Ebul Vefa Hazretlerinin türbesine doğru gideceğim. İşte dostlar, Ebul Vefa Hazretlerinin türbesi.